İkram etmek. Vallahi öyle çok yedim yani. Vallahi çok yedim. Bugün bize kahvaltı yaptırmıyor.
Falan o da.
Şeye göre mi?
Yani aroması daha Evet, daha tatlı, daha hafif insan sonra.
Aroması daha hafif.
Zaten bunu
Hasankeyf'imiz kadim tarihiyle de kendisinden söz ettirdiği kadar gastronomisiyle de artık önemli bir yerlere gelmiş durumda. Bundan yaklaşık bir ay kadar önce bizler Kayıklı'da mehina sarımsağımızın hasadını gerçekleştirdik ve ilk Hasankeyf'imizin ilk coğrafi işaretini orada aldık. Bugün de ikinci bir coğrafi işaret olarak başvurusu halen süreç olarak devam eden benati incirimizin hasadını gerçekleştirdik.
Allah
bereketiyle. Günde yaklaşık olarak ortalama beş yüz kiloya kadar bir hasat var. Ve bu hasat bizim için oldu Hasankeyf özelinde çok önemli bir rakama sahip. Bizler bunun arttırılması adına çalışmalarını sürdürüyoruz. İnşallah en yakın süreçte de ikinci bir coğrafi işaret ürünü olarak Hasankeyf'imiz benati inciriyle bu işleme kavuşacaktır.
E, tadı, aroması çok güzel bir incirdir ve e, herkesin beğendiği bir incir türüdür. Sezon boyunca bir otuz beş kırk, kırk tona yakın bir üretimimiz var. Bunu inşallah katlayarak devam ettirmek istiyoruz.
Üçyol Köyü deyince akla incir gelir. Hasat bu sene çok çok güzel. E, hasat çok güzel. İncirlerimiz malumunuz bal gibi yani.